Arkadaşlar merhaba, Dizimix kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Evet, e, son zamanlarda içerisinden geçtiğimiz şu hassas günlerde e, herkes bayağı duygusal, üzücü olaylar yaşıyoruz ki maalesef tam bugünler içerisinde e, Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'den efsane bir hareket geldi. Her zaman bu konulardaki duyarlılıklarını ön planda yaşayan, herkesle bu duyarlılığı paylaşan Yağmur ve Barış'tan gerçekten efsane bir hareket. Kız Çocukları Eğitim Derneği adına yapılan bir programa Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in de destek ve konuk olarak katılacağını öğrendik. Barış ve Yağmur'dan beklenen hareketlerdi bunlar. İnsan durup iyi ki sevmişiz diyor. Gerçekten ben de kendi adıma Barış'a da Yağmur'a da sonsuz teşekkür ediyorum. Bu hassas dönemde böyle bir etkinliğin içerisinde katkıda bulunmak onların sevgisini arttırdı. İşte afişte, yayında. İzleyen herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın.